Buna göre B sayısı kaçtır? Taner, Leman ve Kamil adlı üç arkadaşın yaşları birer tam sayı olup yaşlarının ikişerli çarpımları ve yaşlarının toplamı aşağıda verilmiştir. Taner'in yaşı çarpı Leman'ın yaşı yüz elli, Leman'ın yaşı çarpı Kemal'in yaşı iki yüz, Taner'in yaşı çarpı Kamil'in yaşı B. üç arkadaşın yaşları toplamı da otuz dokuz. Şimdi Taner çarpı Leman eşittir yüz elli, Leman çarpı Kamil eşittir iki yüz, Taner çarpı Kamil de nedir? B'dir diyor. üçün yaşları toplamı da neymiş? otuz dokuzmuş. Şimdi şu ikisine bakalım. Taner çarpı Leman, Leman çarpı Kamil. O zaman her ikisinde de ortak ne var? Leman var. O zaman Leman'ı bulabiliriz. O zaman yüz elli ile iki yüzün bir ortak katlarını bulalım. Yani ortak katlarının en büyüğünü bulalım. E B O P'larını bulalım. Buradan E B O P'ları ne çıkacak? elli çıkacak. Yani Leman o zaman ellinin katlarından bir yaşta olabilir. bir çarpı ellinin bölenlerinden bir çarpı elli çarpı iki çarpı yirmi beş. Şimdi Leman bir yaşında olursa Taner yüz elli yaşında olur. Çok saçma. Şimdi yaşları toplamı otuz dokuz olduğu için o zaman Leman da bir kere otuz dokuz yaşından küçük bir yaşta olacak. otuz dokuz yaşından küçük bir yaşta olduğu için Leman otomatikman ne çıkacak? yirmi beş çıkmış olacak. Otomatikman Leman'ı bulduk. yirmi beş. Şimdi buraya yirmi beş ise Taner ne olacak? altı yaşında olacak. Buraya yirmi beş ise Kamil de kaç yaşında olmuş olacak? sekiz yaşında olmuş olacak. Buradan neyi soruyor bize? B'yi soruyor. Yani altı ile sekizin çarpımını soruyor. Buradan da kırk sekiz çıkmış olacak.